Kırmızı alan. Girmiyorum lan içeri. Meydan okuyorum kırmızı alana. Hadi bakalım. Düşmezsen var ya, düşmezsen. Hadi lan düş lan. Düşersen düş lan. Hadi bakalım. Hadi açıktayım. Meydan okuyorum.
Yok yok. Gördüm adamı. Adamı gördüm. Şurada abi. Aha.
Abi ben kırmızı alana düştüm. Abi çok laf ettim ama ya. Hak ettim. Hak ettim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an gördüğünüz gibi Erangel'deyiz ve Pochinki'ye iniş yapıyoruz. Yanımda Gökhan var. Hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk.
Abi gelenler var. U M P buldum.
Yanına geldim şimdi. M on altı var bende.
Ben direkt yan binaya geçtim direkt.
Geldim. Peşindeyim. M on altım var. Yan bina.
Aynen duydum. Al.
Üst kata çıktı.
Aldım abi.
Çok iyi.
Burada A K var. M dört var.
Aldım onu. Sesler geliyor hala.
Yan bina dolu, açık rush yapıyorum.
Ee, tamam. Baydım onu. Sağ, arkadan atıyor. Kulenin içi de dolu. Bunu da yakaladım.
Helal.
Bende can yok şu an, candayım abi. Dikkat et. Karşıdan bana birisi pompalı sıkıyordu.
Bunu düşürdüm.
İşte o.
Burada biri var.
Hemen arkandayım. Bina içi galiba burada.
Evet abi, üç katlı dolu. Burası, burası da dolu aynen.
Yok yok, burası da dolu. Ön cephede. Yakaladım onu.
Ben de yakaladım birini. Üç katlı da.
Dikkat et abi.
Onlar öldü. Üç katlı öldü abi, gel.
Çok iyi. Orayı biz alalım. Abi şöyle çatıyı oynuyorum.
Aa, tutunmadı.
Abi oradan tutunmuyor. Oranın bug'ı var öyle. Demirden atlayacaktın.
Ben yaklaştım yerden.
Dikkat et, ben cam basıyorum ben. Cam basıyorum. Çatıdan destekteyim. Adam nerede?
Abi şurada duvar arkasına kaçtı da şey, bot galiba. Kinger.
Çok iyi.
Git kendine al bir kinder. <laughs> Aa öldü, direkt öldü. Kalbi kaldırmadı bu gerilimi.
Abi, abi sol taraftan sesler geliyordu, haberin olsun. Ön cepheden yani. Bana sıkıyorlar.
Basalım.
Şu, şu tarafta adam abi.
Ben geçtim karşıya.
Şu tarafta bir yerde. Ben, ben de geçeceğim. Bombaladılar beni. Biraz mesafe var sana.
Öldüler abi.
Çok iyi. Çok iyi.
Of, mermi çok güzel oldu. Şu an mermiye ihtiyacımız var. Sağlık eşyamız hiç yok neredeyse. beş tane bandajla geziyorum.
Sanırım temizlendi ya.
Bana da öyle geliyor. Gazoz var mı?
Ee, var. Bıraktım bir tane. Sende hiç mi yok?
Hiç yok. Şimdi
Şunu da al abi. Bende de bir ağrı bir enerji vardı. Şunu da atayım sana.
onu da içtim. Temizledik galiba ya.
Galiba temiz. Bir şu ön kısmı kontrol etmedik şurayı. Orayı da kontrol edelim.
Bakalım.
Sonra buradan gidelim abi.
Tamam bakalım.
Abi şu garajdan Toros'u alalım.
Gidelim.
Buradan gidelim hemen. Aynen.
Yani şey kötü tabii. Yelek kırık. Hapşırsan, yani aksırsan tıksırsan benim yelek gider abi.
Şimdi çözeceğim ben sana.
Kask zaten birinci seviye.
Yok yok gitmez.
Ha, ha buradan çözeriz diyorsun.
Gitmez gitmez. Şimdi buradan çözüyoruz. Aha. Bastın mı sen?
Bastım. Işınla bizi. Zaman makinesi arkadaşlar.
Don't let anything or anyone stand in the way of taking your
Oha.
Bir de ben bastım.
shot.
Çok güzel. Şu an bak lootum biraz toparladı ha benim.
Namlucu freni ister misin?
Evet.
Burada.
Beriyle çok yakışır. Nereden sıktı bu?
Abi ön taraftan sıktılar ya. Şehrin ilk düştüğümüz yerden. M yirmi dört var burada.
Ee, ben kar oynayacağım. Kara bir de mermilik buldum mu var ya. on numara oluyor. Hızlı hızlı hemen mermiyi takıyorsun abi. Bence daha avantajlı. Tabii M yirmi dörtte de uzatılmış şarjör avantajı var.
Abi bu ön kesimden geliyordu ses. Yaklaşıyoruz şu an gitgide.
Yaklaşalım. Ateş bizi çağırıyor ha.
Şuranın ben çatısına çıkacağım. Çatıdan bir bakalım adamlara istersen.
Olur abi sen bak. Sen hava kuvvetleri, ben kara şeklinde bir bakalım.
Tamam.
İşte abi şimdi kabasını temizledikten sonra burada böyle yatan oyuncular oluyor ya, onlar çok sıkıntı.
Evet evet. Ben bir yalandan sıksam acaba buralara doğru bir bakarlar mı?
Sık. Ben de sıkayım. Kırmızı alan. Girmiyorum lan içeri. Meydan okuyorum kırmızı alana. Hadi bakalım. Düşmezsen var ya, düşmezsen. Çok da şey yapmayalım. Güzel temizledik. Yo, yine vazgeçtim. Hadi lan düş lan. Ne yapalım? Arabayla gidelim ya bence.
Gidelim abi ya.
Bunlar bakmaz ya.
Gördüm adamı. Adamı gördüm. Şurada abi.
Abi ben kırmızı alana düştüm.
Aha.
Düşme, ikinci düşmesin lütfen. Binaya giriyorum.
Neredesin?
Buradayım. Şu an safe'deyim, girdim binaya.
<laughs>
Abi çok laf ettim ama ya. Hak ettim, hak ettim.
Ama sen hak ettin. Kaşındın. Kaşındın.
Evet arkadaşlar, yani fazla da konuşmamak lazım kırmızı alanla ilgili ileri geri. Ben bir kitteyim abi.
Abi neredeler biliyor musun? Hani böyle çukur var ya Pochinki'nin sağ kısmında. İki kişi oradaydı.
Tamam.
Anladın mı anlattığım tarafı?
Anladım, anladım. Kanal, su kanalını diyorsun değil mi?
Aynen su kanalının oradalardı. Birine H S attım. Sen düşünce şoka girdim, aşağı atladım, yanına geldim. Ben bir daha çatıya çıkıyorum.
Bir işaretim var mı?
E, bilgim yok. En son şurada görmüştüm.
Karşıya geçtim.
Kuleye dikkat etmek lazım. Bir de bu kanalda yatıyor olabilirler. Abi ben bu evin bir çatısına bir çıkayım.
Of, sıfır yelek buldum.
Tamam, ben bu evin çatısına çıkıyorum şu an. Ama bunların ben şimdi ne biçim oyun tarzı var ya.
Gördüm. Aldım birini.
Çok iyi.
Kanala girdi ya bunlar, amma kanal meraklısıymış ya. Tam bir fareler. Buradan
YouTube kanalına gelsinler o zaman. Nereye gidiyor bu?
seni gidi çakal. Abi inanılmaz, adam burada gazoz içiyordu ya. Cips falan almış yanına. Bayağı takılıyordu.
Abi oyun bitti ya.
Evet.
Pochinki'de oyun bitti.
Evet, oyun Pochinki de bitti, inanılmaz. Bak bak nereye girmiş bak. Burada yine M dört, beş elli altılar falan. Ivan'ı mı düşürdün?
Aynen.
E N N N N. Ben de N N N N'yi düşürdüm.
<laughs> Öyle bende bir tekerleme var da söyleyemem.
Yapma ya. Şey mi? Artı on sekiz mi?
Evet. Biz böyle mahallede kaleci seçerken falan öyle yapardık.
Arap söylermiş gibi yapsan. Bak abi kırmızı alan. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bak şahitsiniz. Bir tane zaten kafamın tam ortasına düştü. Şimdi hala peşimizi bırakmıyor.
Abi arabamızı alıp gidelim buradan.
Yetmedi mi kırmızı alan? Kan mı istiyorsun abi? Ne istiyorsun ya? Ben anlamadım ya.
Sen beni güvenli bir yerde bekle.
Tamam.
Ben takım için arabayı alıp geliyorum gaza girip.
Tamam abi, güvenli bir yerde bekliyorum. Düşersen düş lan. Hadi bakalım. Hadi açıktayım. Meydan okuyorum.
Yok yok. Ben de açıktayım. Meydan okuma.
İkimize de aynı anda düşerse.
Red Zone'u
Abi ikimize de aynı anda düşerse zaten ceketimizi alıp gidelim yani buralardan. Bu ne?
<laughs> yazıklar olsun P U B G. Aha. Hala ateş eden var Pochinki'de.
Abi Pochinki bitmedi. Ben şöyle evlerin içinden mümkün mertebe güvenli bir şekilde ilerliyorum abi. Ateş duyduğum yere doğru.
Abi ben ara, arabayı alıyorum şu an.
Tamam, al arabayı.
Kırmızı alana dikkat.
Tamam, güzel görüşü olan bir yer aldım ben. Burada seni bekliyorum. Bot taklidi yapan biri de olabilir.
Bot da olabilir, taklit de olabilir.
Evet, taklitlerinden sakınalım abi. Bu, bu taklit.
Bak sağdan atıyor.
Bu taklit.
Bu taklit taklit. Abi ben bir cam basacağım.
Lan! Bur- buranın üst katında.
Geldim. Tamam. Bombam var, bombam var. Dur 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 dur.
İçeri attım yukarıya. Merdivenden kaçması lazım. Uçtu.
Kaçmadı.
Öyle kaçmazsan o bombayı yersin kardeş.
Hiçbir şey de yokmuş. Bak buraya girmiş. Nereden sıktı bana? Şöyle sıktı da. Etrafı sıkan buradan mı birilerini gördü acaba?
Sağlık malzemesi lazım mı? Sağlık malzemesi.
Kit lazım abi.
Arabamızı da getirdim. Artık gidelim şu Pochinki'den.
Evet arkadaşlar, maç adeta Pochinki'de başladı. Pochinki'de bitti gibi oldu. Son on bir rakibimiz var. Evet arkadaşlar, Pochinki'den çıkıyoruz. Güzel çatışmalar yaşadık. Şimdi artık rakipleri arama zamanı. Bir airdrop çözsek var ya aslında çok güzel olur ha. Oyunun böyle son dönemecinde. Doğru mu gidiyorum şu an?
Doğru gidiyorsun, evet.
Bir navigasyona baksana. Heh, tamam.
Tamam tamam. Şu an açtım. Hile modon. Açık bende şu an.
<laughs> Aman öyle deme, bazıları şakayı yanlış anlıyor.
Her şeyi görebiliyorum.
Şey yapıyorlar.
Bir şey değil mi? Araba geldi solda.
Gelen var, gelen var, gelen var.
Gördüm, gördüm. Deli bu deli. Manyak bu. Yattığı yere dikkat et. Bir tane bomba attım oraya doğru.
Nerede?
Yerde yatıyor abi. Kaçıyor. Kaçamadı.
Helal.
Bana sıkıyorlar. A V M yedim. Shelter tarafı.
Şimdi onlara bir A V M kullanımını...
Abi tepedeler. Shelter'ın tepesindeler.
Tamam, ben bir canımı toplayıp onlara bir A V M kullanımı konusunda fikir vereyim. Yani, yani çok da büyük konuşmayayım da.
Abi ikisinde de keskin nişancı var ve e, dürbünleri muhtemelen iyi. Renderbox'tan da beni görüyor şu an arkadaş.
O mermi nereye gitti? Birine değmesi lazımdı onun.
Şu bizim arabayı arkaya indirdim.
Abi benim mermiler bir şekilde gitmiyor adamlara. Ya render bug var ya bu A V M bozuk.
Renderbug var.
Ben anlamadım. Bu A V M bozuk galiba. Çin malı galiba. Ben buradan çıkmam lazım.
Alayım seni arabayla.
Sis atıyorum abi, çıkıyorum buradan.
Geldim abi.
Yürü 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 yürü. Çıkar bizi buradan Gökhan. Heh, in, in buraya, tamam.
Çıkardım. Tekeri patlattı.
Oho, bunlar o zaman bayağı iyi nişancı.
Teker gitti. Tekeri attılar.
Şu an daha render olmuyor yani artık.
E, yelek bıraktın mı loot'un dibine?
Bıra- bıraktım.
Ben bir deneyeceğim almayı.
Abi oradan tekrar çıkman için yalnız bayağı bir zorlanacağız. Adamlar geliyor.
Araba geliyor. Geliyor, geliyor. Aslanlarım benim. İndiler.
Abi sakat yerde kaldık. Yer değişmemiz lazım. Bana attı bir tane.
Oo. Gördüm. <laughs> Hatta kendini bana siper ettin abi. Teşekkür ederim.
Her zaman ne demek.
Benim mermi abi harbiden adamlara gitmiyor yani. Bir, bir sıkıntı var.
Bir yelek almıştım, onu da çizdiler arkadaş.
Oha gitmiyor. Mermi mi gitmiyor? Bozuk. Hayalet A W M bu. Şimdi bir daha deneyeceğim.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bir tane vurdum.
Ben de vuramıyorum şu an, biliyor musun?
Adamlar iyiler abi.
Sola mı açmış biri? Biri sol duvar galiba abi. Abi burada çok oyalandık.
Evet.
Arkalanma ihtimalimiz yüksek.
Biri de sağ duvar. Yine sola geçti.
Gördüm sağ duvarı.
Hareketli oynuyorlar. Orta pencere.
Evdekine vurdum. Oraya biri basıyor.
Ben de vurdum.
Oraya biri kafa attı. Biz de atsak mı? Şu an birer tane var orada. Biri açıkta koşuyor abi, yolda, asfaltta.
Nerede?
Şurası. Bir tane body hit vurdum. Yerde sürünüyor abi, vur onu.
Aldım onu. Aldım onu. Aldım onu.
Bitti orası. Bunlar gene yaşıyor abi. Bizimkiler gene yaşıyor.
Yapma be.
Hı hı. Az öncekiler gene yaşıyor. Russian'ı vurdu çünkü ötekini de sen çektin, bitti o takım.
Abi gaz geliyor.
Gidelim. Tepeye airdrop düşmüş. İstersen ona doğru gidelim bak şu tarafta.
Tamam. Bu soldakiler bizi bayağı bir uğraştıracak.
Evet evet evet.
Hangi teker yok bizim ya? Bakamıyorum şu an. Kontrol çok zor.
Ee, sağ ön yok. Sağ ön yok.
Bakayım. Tamam baktım. Abi çöz sen hemen kaskı. A W M'yi de al.
Çözdüm. A W M var.
E, mer- mermiyi bıraktım.
Aldım abi. Mer- mermi lazım.
Bıraktım bıraktım. Araba sağa çekiyor. Bir sanayiye mi götürsek acaba?
<laughs> Götürelim abi. Adamlar var. Sol tarafta büyük dağın arkasındaydı, gördüm.
Oynarız buradan.
Ee, safe değil burası, bilgin olsun. Gördün adamı.
Sıkacağım şimdi. Abi mer- mermiler gitmiyor. Bozuk.
Bir tane vurdum.
Bu kötüydü, kabul ediyorum.
İki kişiler.
Bayılttım birini.
Solda hemen. Vurdum ona da bir body hit. Canı yok onun.
Ben açıktayım. Açık rush.
Tamam, ben direkt koşuyorum böyle. Şu an Allah ne verdi koşuyorum.
Arkadaşını kaldırıyor.
Artık M yedi yüz
Bombaladım bir tane. Dikkat et abi.
öldüler abi.
Çok iyi. Bomba attım oraya. Bilgin olsun.
Son dört. Gazoz lazım.
Bunun loot'u, loot'ta var. Atıyorum hemen sana. Attım abi. Bir tane de bundan attım.
Hemen şu, şu canları fullleyelim hemen. Son dört.
Abi araba uzakta. Bunlar bizi darlayanlar. Genişten şöyle aşağı doğru iniyorlar. İşaretten doğru gidiyorlar. Şöyle gidiyorlardı.
Arkadan da gelmesinler. Tamam, iki orada, iki biz, iki kişi yerini bilmediğimiz var. Onlar da takım muhtemelen.
Vallahi bilmiyorum. Şu an çok kasıyor bu arada. Bende. Sende de oldu mu bilmiyorum.
Küçük küçük oluyor, araba buraya geliyor abi. Gel gel.
Geldim, yanındayım.
Tepeden inerken gördüm, bayağı bir uzakta. Bunlar başka bir ekip olabilir.
Hemen yirmi metre arkandan koşuyorum.
Abi yalnız çok şu an var, çok sıkıntılı bir hareket yapıyoruz. Şu kayalıkları almamız lazım hemen.
Aynen.
Bunlar airdrop'u çözüyor galiba.
Büyük ihtimal buraya düşüyordu abi. Tepeden görmemiz lazım.
Çoktan aldılar.
Abi aldı devam etti herhalde. Evlere geçmiş olabilirler. Kapıları açık şu evlerin.
Neyse elimizde neyse ki A W M var ya. Bak şurada bir tane araba var.
Başka türlü
Şurada bir tane araba var. Kafa atmış. Oraya girdiler abi. İşaretledi.
abi başka türlü geçemeyiz. Arkadan arabayı alayım ben. İki dakikamız var.
Tamam al.
Arabayı alayım geleyim. Genişten dönelim seyfe.
Al gel.
Yani yayan geçirtmezler bunlar bizi görürlerse. Tam çünkü seyfe gireceğimiz nokta orası, evlerin olduğu yer.
Tamam abi al gel, bekliyorum ben. Buradalar abi, gördüm. Bir tanesini bayılttım.
Çok iyi. Arabayla geldim. İstiyorsan kafa atalım.
Kafa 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 kafa. Binemedim. Binemiyorum hala. Bindim, yürü yürü yürü.
Ha gayret. Neresi, hangi ev?
Sol sol sol, bak sürünüyor.
Sol.
Sürünüyor bak.
Gördüm. Sıkıyor bize.
Çok iyi be.
Çok iyi.
Az önce darlayanlardı değil mi bunlar? Bak sekiz x'leri varmış.
Evet evet. Evet evet. Abi son iki. Safe'deki tek evdeyiz ama konum olarak biraz aşağıdayız.
Bence güzeliz. Adamlar ne darladı.
Çok zorlu bir maç oluyor ya. Vallahi çok zorlu maç oluyor şu an ya.
Bak bunlar var ya çok iyiydi gerçekten. Bu herifler güzel oynadı. Tebrik ediyorum yani.
El elden üstündür, biz daha iyiyiz.
Şimdi bunlar nereden gelir? Her yerden gelebilir. Evler bizde. Sonraki alanı bakalım nereye verecek. Gördüm adamı şurada. Zıplıyor abi, gel.
Zıplıyor mu? Emin misin?
Evet evet.
Sakat olmayalım.
Evet zıplıyor ama tek kişi bu. Baş...
Tek zıplıyor yalnız.
Ben güveniyorum ya. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen videolardan bir tanesinde bu şekilde zıplayarak yanıma gelmişlerdi ama bu arkadaşa güveniyorum. Dur bakayım. Dostum diğer arkadaşına burada.
Cem abi senin sesin yok da Yargıç Tony duyuyor mu beni?
Bir saniye abi, oyundan kapatalım.
Geldiler.
Tamam.
Geldiler tamam.
Abi kız arkadaşınlayız.
Buradalar abi. Buradalar abi.
Arkadaşlar e, sesim geliyor mu size?
Cem abi nasılsın?
Sesim geliyor mu? Sesim ge-
Onun sesi yok değil mi?
Sesin gitmiyor galiba. Sesin gitmiyor galiba.
Abi ses yankı falan da yapmaya başladı. Arkadaşlara selam söyle sen istersen.
Yok gelmiyor onun sesi.
Mikrofonum ayarlı değil ondan.
Ee, ee, Cem'in selamı var.
Cem'in selamı var.
Mikrofonu bug'a girdi.
Mikrofonu bug'a girdi.
Size sesi gitmiyor. Size selamlar söylüyor. Teşekkür ediyor.
Hadi gelin patlayalım arkadaşlar.
Seviliyorsun abi. Geçen sefer de bizi vurmuştun ama şimdi bu sefer affettim.
Eyvallah. Neyse patlayalım abi. Hadi videodan selamlar arkadaşlar.
Herkes hazırsa kalkıyor uçak. Haritada yer seç benden uzak.
Of, güzel maçtı. Güzel maçtı. Bayağı bir uğraştırdı yani.
Kafamda bir lobi ton tuzak.
Bir iki takım vardı bizi uğraştıran.
Konuşur grozam herkes pusar. Hey seni gidi tarla faresi, gel karşıma hadi sen neredesin?
Abi toplam yirmi üç kill aldık. Tertemiz bir birincilik. Güzeldi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır arkadaşlar.
Spreylerimin tadına bir bak, ben söyleyeyim aga sana lobidesin.
Keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada Gökhan'ın kanalını da videonun açıklama kısmına koyacağım.
Tenhada gazozumu içerim. Hadi gel kapışalım lobi senin kaderin.
Yeni kanal açtı arkadaşlar.
Karşıma geçersen olursun hedefim.
Ona da bir bakarsınız.
Karla sıkarsam tek mermi ederim.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ben kozmik karınca hey, anlarsın sen lobiye varınca. Ben kozmik karınca hey, ödemeli çaldır lobiye varınca. Ben kozmik karınca hey, alt F dört çek lobiye varınca. Ben kozmik karınca hey, benimle gel bak yok bir sakınca. Her an ensendeyim uzakta arama, bulursun belki de kaçacak araba. Kozmik geliyor pusacak.